Hazır mısın? Şu muhteşem hesabımla şu Matsuyama'nın bantını görüyor musun?
Görüyorum.
Arkaya uzanan iki tane çıkıntıyı da görüyorsun değil mi?
Çok net.
<laughs> İyi tamam.
Matsuyama'ya karşı olan zaafımı biliyorsunuz lütfen. Hani Şoti bu maçı kazanman lazım.
Hayır, o çıkıntılara dikkat edecektim Şipşak ya. Maç esnasında kaç onlardan çok dik olmuş. Şoti ilkine bir şeyler ver. Her yayında bağış ve video çıkar, çıkarıyor sağ olsun. Abi ilkine ne verelim?
Benim Matsuy'u ben kaç kere tokatlamıştım?
İlkin Truva'da şeyde e, Discord'da rolünü aldın mı? İlkinin rolünü verdim mi bilmiyorum. Beni kaç kere mi? Valla kariyerinde herhalde beşi beşi geçmez. Beni tokatlaman.
Ya hadi şot hadi ya.
Allah Allah, beş tane maç saymam hadi, bir geçen oynadık iki kere yendin beni. Ondan önce de bir iki üç kere yensen beni.
Şoti adamların bondarileri nerede Şoti?
He?
Almışsın adamları B B sıfır takılıyor.
Kim be? E tabi oğlum, bende bondiriler yok. Ben bondirisiz oynayacağım onunla ya. Ben bondirisiz parçalarım onu.
Nasıl yeneceksin?
Allahu Ekber. Yapmaz ki bununla şey. Aman şoticim kavur balıkları. Ben seni parçalarım şipşağım.
Aman aman şoti aman.
Yapmayacağını biliyordum ama yine garantiye aldım iş, anladın mı? Geç yavru kuşum geç. Gel yavrum Pierre. Gel Pierre. Gel anam. Allah Allah, bu herifte nasıl bütün hep manyak mısın sen Misaki ya? Lan bunların intersepini kapaman lazım senin manyak herif.
Ee,
Allah Allah, görüyorsunuz. Yok abi, şanssızım ben ya. Aynen Bozkurt akşam ayarlayalım.
Yalnız Ahmet'in iki Ahmet'in iki, ikidir Kaltısı Misaki'nin peşine taklamasına şaşırıyorum şu anda.
Abi şu an Ahmet Ahmet bilmiyor zaten oynamayı diyeceğim. Tafı gibi olacak.
ya şöyle boş yapma. Takmaya çalıştım birincide olmadı. İyi ki takmamışım.
O
Hep tackle'ı kilitledi çünkü ikisinde de.
Evet, evet, şimdi taktın mı yavrum?
Yok.
Şu an takıcılar çalışıyor mu?
Ben bir şey takacağım şöyle de olmayacak.
Yavrum aman aman Ahmetciğim, artı on sekize girmeyelim. Şu an daha saat on, on yedi. Yapmayalım. Geçer lan, arincine güveniyorum senin. Al, keser mi bunu, geçer mi?
Ya Haren'den arayın kanka. Geçerse şaşırmam.
Ya klan o kadar da uzun boylu değilmiş.
yüzde beşle şutumu kesmiştin hatırlatırım.
O adam shoot killer abi.
Tackle'da.
Klab onu ayarlayamıyorsa ben ne yapayım?
Ulan içime girdi Allah Allah.
Oğlum ağlama lan, daha bir şey yok. Tabletle oynuyorum burada. Yapma be, çıkma o topa be. Ulan o topa ar arkasında herif lan.
Ver bakalım o topu.
Lan bir tane hızlı atalım dedik.
Kardeş.
Düzgün bir şey kapat lan.
Nasılsın? Nasılsın?
Hmm.
İyi misin?
Oo.
Kardeşim iyi misin? Ben seni severim bilirsin. Acaba şoticik ne yapacak? Şipşak tebrik ediyorum seni ha. El sıkıştım seninle bak şu an elimi uzattım sana.
On bitti o işte.
Şipşak.
Bakalım. <clears throat>
Abi bu Tsubasa hala oynatıyor musun bu Tsubasa'yı ya?
Adam eklemedim ki kadroya. Neye çıkartacağım?
Ama birader bu Tsubasa'nın da evet şeyleri güzelmiş baya.
Abi oyn oynanır bu arada.
Yakışıklı bir Tsubasa'n varmış senin be birader. Keşke bende olsa.
Keşke benim olsa.
Allah meçabı kaptın yine ha. Şoti beş yüz yirmi iksir akşam atacağım. Eyvallah kankacığım, teşekkür ederiz. Sağ ol, var ol.
Bu bizim ilkin mi?
Birader bu gidiyor ya. Biri şunu durdursun ya.
Bence arkadaşlar bu, bu, e, bu I D'si kim gelir? Hangi hangi oyuncu gelir? Bir tahmin.
Kanka bu ay D C getirmeyeceklermiş ya. Açıklama yaptı
Yeni mi ge-
Nasıl ya?
klab.
Nasıl süper
Oha ulan.
Yeni mi ge-
süper şey
Açıklama yaptı, haberin yok mu senin?
ne zaman ya?
Nasıl at? Ne zaman yaptı?
Yayından önce sor bak
Ne diyorsun şu?
Abi
Moralex'e sor. D C gelmeyecek dedi.
yayından önce biz konuştuk Burak abiyle.
Yok yok getirmeyecek. Şoti'yi getirecekler. Şoti'yi.
Yo beni de getirmeyecekler canım.
Ya ekrana yüzünü sırıtıyorsun sen görmüyorsun.
<laughs> Bakma lan oraya. Ya <laughs> orta sahadan vuruyor ya.
Ne oldu şoti? Ne oldu?
Yok bir şey, ne olacak? Vur abi vur.
Her, her maç sen vuruyordun.
Vur oğlum vur. Bende punchçı kaleci var. Morizaki de soğudu orada. Şut gelsin de bir şeyler yapayım diyor adam be ya.
Kısa biraz değil mi? Yalnız o punch bir yere düşmesin, dikkat et.
Bu punch bir yere mi düşer? Oğlum ben şimdi bu, bu punch bir yere düşerse ben götümle burada deve izi yaparım. Pierre şu an offside'da. Bu punch direkt Morizaki'ye gidecek.
Tamam bu arada k- klip alıyorum.
Öğreteyim sana bunları.
Klip alıyorum bir şey olursa elimde kalsın.
Vallahi götümle deve izi yaparım. <laughs> Lan offside'da.
yirmi iki metre düşük oran değil aslında.
Offside'da oğlum, offside'da düşme sistem atmaz ona diye düşünüyorum. Eskiden öyleydi. Deve izi yapmaya çok hazırım.
Corner at.
Matsuyama ya ya. Ben sana söylüyorum oğlum, bu işi biliyorum ben.
Ya abi
Bu işi ben biliyorum kardeş. Evet. Merhaba.
Ah, atamadım.
Seni çok seviyorum. Keltoş. Ah intercept. Aa iki tane intercept varmış bunda.
O da çok seviyorum.
Keltoş.
<laughs>
Vallahi full power'ı bastım. Risk alıyorum.
Biri gitmiş ya.
geçemedim bu arada.
Yanlış alana kilitlemiş.
Şoticik risk alıyor.
Yanlış yaptım ya.
Ya! Oğlum bak bütün matchup'larımı biliyorsun ya.
Arkadan nasıl geliyor bak. Sen panter misin diyor.
Götünü çıkardı ona ya.
Sen panter misin diyor buna.
Eşek herif kimsin lan sen diyor. İt. Bırak benim full power içimde patladı birader ya.
İşte kırk bir falan da.
Dedim basmayacaktım, boşuna gitti.
Full power'a güvenip
Bitti.
ah, burada maç mı biter?
Şimdi ikinci yarı ben başlıyorum.
Ya başlasan ne olur ya? Sen başlasan ne olur? Ne olur?
Ne olacağını görürüz.
Göreceğiz mi?
Ver.
Sen full power'ı kullanmadın değil mi?
Sonunda kaybetmeyin.
Kullandın mı full power'ı?
Hayır.
Morizaki şu an sana çok fana, fana iş düşecek. Çok fana. Fana.
Hadi kardeşim geç, e, Ahmet geçirecek sana. Aman dikkat et ha.
Ahmet nereden geçirecek bana? Hangi Ahmet? Oğlum bir sürü de Ahmet var değil mi ya? Doğru dersin.
Kipçak'tan bahsediyor Kipçak'tan.
Şipşak Ahmet geçirir mi bana? Ya Ahmetciğim sakin ol yavrum. Enerjini başka yere at. Bana enerjisiz gel Ahmet.
Hiç acıma hiç.
Şipşakçım yapma öyle şeyler. Gözünü seveyim.
Yerini oynuyor.
Üzme beni.
Bu arada Musa abi senin hala elektrik kesilme olayları var mı yayında?
Vallahi benim şu an emülatörlerimde problem var. Emülatör patlıyor. Abi bu da çok boşmuş benim şeyim ya.
No, Nox'tan oynamıyor musun?
Nox patladı ya.
Nasıl? Ben, ben hiç sorun olmadan oynuyorum Nox'tan.
İşte bende ekran kartında bir problem var. Bir türlü çözemiyorum o problemi. İçimde patlıyor hep.
Bir şey söyleyeyim mi?
Baksana tabletten oynuyorum dört yıl sonra.
Ee, şey ettin mi? Yeniden başlattın mı?
He?
Yeniden başlattın mı? O e, oyunu yeniden başlattın mı?
Oğlum neler denedim neler neler denedim olmuyor ya.
Baştan yükledin.
Birader Hyuga'ya atacaksın. Sasaki'nin arkasına atacaksın. O Hyuga da benim Morizaki'min içinden geçer ya.
Videoları şu an var ya.
Morizaki'yi görün.
Ahmet abi ses geliyor.
Hyuga'yı görünce bu pezevenk kaleci kaleci olduğunu unutuyor ya. Korkuluk gibi davranıyor ya. Selim hoş geldin.
Keşke şöyle uzaktan momentumu düşürme pası olsaydı ya.
Oğlum offside değil miydi o?
Ee,
Abi gol geliyor, gol geliyor.
ya yürü git ya.
<laughs>
yüzde on üçte gene sektirdi.
Ya ağlama değmez hayat.
Ben nasıl yendim böyle adamı ya?
Bu gözyaşları. E, birader. Nasılsın? İyi misin?
Alır bu arada abi. Renk onda.
Ya neyi alır ya?
Tabi bilen kazan. Tabi bilen kazan.
Matchup'ı bilirse alır. Hadi lan şerefsiz oyun. Beçarı bilmese de alıyormuş yani. Hiç fark etmiyor yani onun için. Haşin erkek oldu. Ulan kırk yılın maçında matchup bilmedim. Onu da kaybettim ya.
Zaten bileme, bilse de alamaz diye intercept yaptım.
Canım dediklerim canımı aldı. Hadi Matsuyama göster oğlum gücünü. Efsane geri döndü, fark ettin değil mi şu an?
Benim F P bitiyor şimdi ya.
Ya birader F P M P önemli değil ya.
Abi abi boşa gitti senin. F F.
Yine geçirdi. yüzde on yedi ile.
Ahmetçim lütfen öyle kelimeler kullanma, gene geçirdi. Daha geçirmedim Ahmetçim. Ahmetçim daha geçirmedim. Ha.
Şoti kaç pozisyonda R N G ile yanıltması. Ay. Bıktım ya.
Allah Allah, bu Ishizaki de bas intercept'i al hepsini be ya. Nasıl bir şey lan bu? Şerefsiz Ishizaki. Pasta atıyor bak bunları da ya. Bunlar R N G değil değil mi Ahmetçim? Ahmetçim bunlar R N G değil.
Bir tane R N G oldu şoti Allah aşkına. Gol atacağım pozisyonda yüzde on üçle sektirdim. Bırak da olsun.
Hyuga.
Abi bu, bu maçta adam gibi R N G olmadı bu arada.
Hyuga ne olursun. Ne olursun bana ibnelik yapma. Ben bunun Intercept Killer'ına güveniyorum.
Abi, abi niye niye
Evet, hiçbir işe yaramamış Intercept Killer. Şoti'ye böyle aşırt.
niye tackle yaptın ki?
Intercept Killer yok muydu oğlum bu Sasaki'de?
Pas killer var onda. Şu da pas, pas killer.
Pas. Berkaç attı değil mi? Pa. E, yaşlanıyoruz artık. Ahmet seviniyorsun değil mi?
Yaş kaç oldu Şoti kardeş?
Kardeş Allah çarşımıza pazar versin. Hyuga çok iyi tanırdık Morizaki'yi.
Golü yedi.
İyi bir kardeşimizdi.
Oradaki sıkılmış, onu birazcık Atta'ya gönderelim mi?
Vallahi o bir ya abicim şimdi yetmiş var, F P'm var.
F P'm var gerçi ama.
Şeyim punch'ım senden yüksek, her şeyim senden fazla.
Yedi.
Momentumun biraz geride. Hadi oğlum Morizaki. At diye gitme Morizaki.
Abi gol.
Kurtar şu kaleni. Sen Moris'sin. Moris yüz yetmiş dörtle de gol yemezsin mi abi?
R N G'den gol yersin.
R N G geliyor.
Hadi lan. Yemez la manyak mısın? yüzde yetmiş dört la.
Hadi be.
Aferin Lord lan bu Lord.
Ama zar zor çıkardı bak. Zar zor çıkardı.
Olsun birader, çıkardı mı? Sonuçta çıkarıyor mu adam? Çıkarıyor, bitti. Osman bakayım. Truva'nın botu bir şeyler atmış buraya. Bir şeyleri kazandık, bir şey mi oldu diyor. Ne diyor, bir şey diyor ama. Ne yapıyorsun? Pas mı veriyorsun? Kimi? Abi Pierre istem. Hayır Şipşak, Pierre olmaz. Şipşak Pierre olmaz bak. Lan olmaz lan o.
Ya bu matchup kazanmadı ki ama ne yapacağım?
Sen bekle, matchup kazanır o, bekle.
Şeyde recover var mıydı Gozla'da?
A, A, A O E'yi A O E'yi bekle A O E'yi. Recovery yok olsa da.
Bilmiyorum. Gozla'da yok, tamam onu düşünüyordum ben de.
Bekle bekle bekle.
Abi içeri gelmesini bekleyeceğim.
Gelmesin Ao'yu. Gelme Gozo, uyan lan. yüzde elli recover var Gozo'da.
Abi gel buraya.
Çaktı sana, çaktı. yüzde elli.
Abi gel buraya.
Abi al Pierre'la indir golünü at.
Uh, Gozo uyandın ya. Gozo uyandın tablet. Ya ben bu oyunu tabletle oynamayacağım. Bak pezevenge bak.
Bir Rodrigo geliyor şöyle.
Bak Goza'yı Gozo uyandı ama be ya.
Gozla kalk kalkmasın, yatsın oraya.
Ya kim uyandırdı onu ya? Şoti kim uyandırdı?
Kalksın, kalksın yerine yatsın Gozla.
Ama matchup'a girmesi lazım abi orada ya.
Bak on sekizde sektiriyor, izleyin bak. on sekizde sektiriyor yine. Ne dedim? Ne dedim ben? Allah'ım ne dedim ben?
<laughs> Oğlum oyun.
Sonra diyor böyle gelmiyor şeylere.
Ya bırak artık bu işleri. Şu topu da bir kere bana versin ya.
Ya hala gol kurtardı adam, hala itiraz ediyor ya.
seksen iki pozisyon oldu ya. <laughs>
O nasıl bir kurtarıştı? Aoi, Aoi blok killer miydi?
Ahmet abi geçiyorum.
Aui diyor ki ona.
Vurayım artık kırk sekiz K ne yapayım?
Yer mi lan diyor Anadolu çocuğu bunları, Fransız. Burada ömrünü de taş attım.
Ne?
Biraz daha bekle, senin Kojiro kalkar birazdan.
Efendim?
Topa indir, yukarı doğru çık.
Alalım o topu lütfen. Yeter.
Gozla'yla e, Misaki ile Gozla matchup'ından korkma Ahmet.
Yeter. Bu kadar şipşan.
Gozla'nın skillini bloklarsın en kötü. Ama yine Misaki de geliyormuş tabii.
Ya şipşan bu kadar mücadele etmesinden şey yapmayalım. Abi iki tane matchup geldi. Davi çöpsün. Davi'yi şöyle bir geçelim.
Ya bir şey
Ishizaki yeter ama. Yeter ama Ishizaki bir sal beni artık ya.
Gene geldim maymun çocuk.
Geldim. Geldim kardeş.
İşleyen adamdır.
Geldim.
Alır gene ya. İki tane intercept bastım.
geçemezsin şoti bunu.
Abi sen bu Hino'yu biliyor musun?
T P'siz bu lider.
Evet biliyorum.
Ya sat tat tat ta.
Ah yeşil ekran.
Koş lan. Victor'un sen çok hızlı koşarsın.
Yeşil ekran kaldı şotu bende.
Ya ama atarım bu tableti artık yerde. Tam atak yapıyorum, yeşil ekran kalıyor ya. Ya böyle şansının içine edeyim ya.
Evet, abi bir tane atak yaptım maç başından beri ağlıyorsun.
Hadi be ya.
Kaç defa kurtardı seni oyun. Allah Allah. Burada itiraz etmesi gereken benim.
Ya bu gole gidiyorum oğlum lan. Gole gidiyordum be.
Berabere mi oldu?
Gole gidiyorum be.
Arkadaş bu maçın sonucu berabere mi oldu arkadaş?
Maalesef berabere oldu.
<laughs>
Ay şansını seveyim seni. Şansına sokayım seni Şoti. Ya böyle
Kardeşim yine Allah.
yorumu size bırakıyorum abi. Yeşil ekran mı oldu? Şipşan elektrikleri mi koptu?
Ben, ben bir yere, bir yere, bir yere attığı topta yeşil ekranda kalmadı da şimdi kaldı diye böyle garip bir tesadüf gibi geldi bana.
Merak ettim şu an. Ee, Pierre'le şut vururken yeşil ekranda değildi. Şimdi şoti geçirmeye gidiyor. Tam hazırladı böyle pozisyonu.
Ben zaten ekranda yeşil ekranda kaldı benim.
Ya Şoti belki bil, bilmiyorsun ama hile yapmış olabilir kimse. Belki
İşte yorum tamamen size arkadaşlar.
Ben ben kaçıyorum.
Bütün yorumu size bırakıyorum.
Ben kaçıyorum. İyi yayınlar Mustafa abi. Ben kaçıyorum, iyi yayınlar.
Eyvallah. Tamam.